Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafa At kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısa bir animasyon filmi izleyeceğiz aynen. Hapishaneden kaçmalı böyle bir şey falan filan. Umarım beğenirsiniz. Ben izlemedim. Sizle beraber izleyeceğim. Umarım beğeniriz. Devamını gelmesini istiyorsanız böyle bir serinin yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Like de atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hadi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Biraz çok ses çıkabilir arkadaşlar. Sesiydi. Bakalım. Şimdi bu arkadaş hapishaneye düşmüş. Korkuyor korkuyor. Kel toş. Oğlum niye herkes böyle dışlıyor bunu? Yazık değil mi adama? Baksana dayı delirdi ama tersten. <laughs> Aa bak kaçma operasyonları var. Of. Oy dayıya bak. Dayı ayı ayı. Bildiğin boz ayısı. Lan yardım et. Helal lan. Aha. Ne yapıyorsun lan? Hapishane düşmek çok kötü ya. Ama yanında Scofield varsa güzel. Aha. Çıkacaklar şimdi. Teneffüs. Oğlum bırakın lan çocuğu. Oğlum var adam değilsiniz lan. Az adam olsaydınız. Oha <laughs> uçtu lan. Korkudan uçtu. Oy. Basket attılar lan adamı. Lan. Oğlum bırakın adam bırakın. Hey. Yazık lan adama. Böyle duruma düşmek istemezdim. O siktir. En sonunda sinirlendi ha. En sondaki nefes. Bakalım ne olacak. Baksana. Tam diyecektim tecrübe edindi ama adam yemeğini çaldılar. Kaç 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 kaç. Aha. Oğlum adamın yemeğine bak lan. Şimdi o kirazı almak istemezsin değil mi dayı?
<laughs> Oha oha. Ulan ya. Aha. Oğlum dayı ne yapacaksın adamı ya? Bırak adamı ya. Yemeğini ye sen. Soğutma. O ne lan? Sinek mi? Oo, sinekten korkuyor. Bana da dayı ne yapıyorsun sen? Of. Helal lan. Sineğe bak. Küçücük sinek devirdi. <laughs> O sahneyi bir daha izliyorum. Ona lan karı gibi var. Herkes korkacak şimdi. Helal lan sana. Dayı tam Bağcılar adamına benziyor. Vay be. Şimdi namı her yere yayıldı demek. Ulan dayı ya. Helal lan sana. Bak artık o da korkuyor. Aha. Sinek var mı sinek? Ha bak. Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Ha? Artist yapıyorsun. Ne yapacak? Oğlum adam köpeği yaptı lan. Abi nereden nereye arkadaşlar? İşte bak burada anlatılmak istenen mesajlar var. Yani hiçbir zaman pes etmeyin. Hayallerinizin peşinden gidin yani. Azim, çalışma, mutluluk. Vay bak şimdi artık ona yemek veriyor falan. Paralar. Araç da kesiyor bak artık. İyi yapıyorsun lan, herkesten kötü davranmışsın. Vay arkadaş olar lan. Oo. Sağ kolu yaptı. Ama dayı çok kaptırdı kendini ya. Helal lan dayı.
Siktir. Delirdi bu. Artık tutamaz yani. Oha, hapishaneye gitti. Oha oğlum, deli lan bu. Oha oğlum. Onu nasıl çıkardın? Oha. Vay dayı, helal olsun vallahi sana helal olsun. Ne oluyor? Ne oldu lan? Rüyada mıydı? Oo, rüyadaymış.
Gangsta boogie, gangsta boogie, gangsta boogie, gangsta boogie,
Demek ki rüyadaymış.
Gangsta boogie, gangsta boogie.
Bunlar da kamera arkası herhalde.
Gangsta boogie, gangsta boogie.
Evet arkadaşlar, en sondaki her şey hayalmiş. Gerçekten güzel yapmışlar, güzel kurgulanmış. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu hikayeyi. Sizlerle birlikte izledik. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok ilgi gelirse böyle değişik animasyonları izleriz sizlerle birlikte. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.
Furkan anan çağırıyor.
Su ısındı, gel.